Aa! Cücük şunu alabilir misin?
Neden?
Dur aldım ben. Bak şimdi ne yapacağım.
Ya çocuk ya.
Bak.
Ne yapacağım baba?
Bak.
Ne yapacağım?
Bak şimdi cücük. İyi izle.
Hayır ya.
Hmm, bak.
Arabalara falan gelir şimdi Fırat.
Ay, aa! Yok yok gitmedi. Bak ben diyorum bu şey, bu geri gelen şey var ya, o işte. <laughs> Sana sözüne baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Söz, söz. Şu tırın egzozuyla ısınak bari. Wow, gaz ver dayı, gaz. <laughs> Abicim ben şuradan sola giriyorum. Seriye bağlıyorum. Haydi görüşürüz. Arkadaki dorseden elma alalım. Abi iki tane elma vermen mi ya bize? Eyvallah abi, durunca alırız. <laughs> Çok sağ ol abi. Cücük cücük elma dızladık cücük. <laughs> Kardeşim dızlıyoruz kardeşim. Dayıya buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Görünce dayanamadım, canım çok istedi.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, Fearless.
Oha. Oha. Abi bildiğin Survivor'ı yaşıyorlar ya. Çok kalabalık. Ve üniversitemize geldik. Nice. Derse yaklaşık otuz beş dakika var daha. Aynada biraz mamamız var. Bölümün orada bir tane köpek var. Çok geziyor. Çok zayıf. Onu bir besleyelim. Görebilirsek tabii, göremezsek sağlık olsun. Ve sonra derse. Buradan dönüş yapmak yasak. Balcalı abi, dönüş yapmak yasak. Babasının yolu gibi burada duruyor ya. Ben çözemedim. İki gündür böyle denk geliyoruz. Günaydın Arda. Kim bilir nerede bu köpek. Oha cücük. Bir sürü var. Ne yapacağız?
Fırlat kaç.
Fire in the hole deyip hey lan, poşeti fırlatıp kaçsam herhalde öyle zarar görmeyiz.
Bizimki burada değil.
Bizimki burada değil. Hadi gidelim.
Günü.
Güneşli bir.
Çünkü bu mama onların dişinin kovuğuna yetmez zaten. Neyse. Biz ders arasında falan bulursak buluruz ya. Niye gülüyorsun kız?
Alakası olmuyor.
Sa- sabah güneşi kime vuruyordu?
Böyle.
Cüceye vuruyordu değil mi? O zaman bize iyi dersler. Haydi hoşça kalın.
Evet, pandemi sürecinde mükemmel e, önlemler alınarak derslerimizi gördük. Bakın şu an pandemide sosyal mesafe adına toplantı gerçekleşiyor burada da. Uyulması gereken kurallar falan tartışılıyor. Çok güzel. Bugünlük bizden bu kadar ders anlamında. Ufaktan yemek yemeye gideceğiz. Karnımız acıktı. Bu yemekhane kartını da halledelim kuzum ya.
Arkada tamam.
Lan o köpek nasıl yatıyor öyle?
Ya kovalanacağız şimdi.
Bu mal fıs dedikten üç saniye sonra ben. <laughs> Kardeşim merhaba. Rahatsız etmiyoruz değil mi? Ha tamam, görüşürüz. Ş- şey olur, onlar hallolur. Hallederiz. <laughs> Bu, ma- bu mal fıs moruk.
Bugünlük bizden bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.